Abi.
Ben bugün arkalarda takılacağım Serkan. İpek görürse tiksinir benden.
Tamam abi tamam. Sen uza.
Ender? Ender ne oldu sana? Dön bakayım, dön dön dön. Ay çok fena olmuş Ender, ne bu hal? Ay inanmıyorum, çok fena olmuş ya. Of Ender ya, Allah kahretsin.
İpek! İpek!
Tamam abi ya tamam.
Oğlum bu kadar mı çirkinleşmişim lan? Kız görünce tiksindi benden. Hayata küstü.
Amu.
Bu ne la?
Tamam abi sakin ol ya biraz.
Ha senin deli olanı çal çal öldürmüşler. Sağlam zopa yemiş ha.
Şimdi bir düşünelim bakalım bak. Elimizde kaymağını yemeye doyamadığımız bir katalog. Bir de yüzü gözü patlamış Ender var. Acaba bunları nasıl meç ederiz?
Ya beni neden burada bekletiyorsun? Ha? Ya bırak gideyim, tiksinirsin benden. Bu mu amacın?
Ender, senden ilk gördüğüm andan beri tiksiniyorum zaten.
Ha o zaman sorun yok.
İpek. Arayınca koşa koşa geldim. Her şey yolunda mı?
Övünç ne bu çocuğun hali? Hani bana söz vermiştin, hani onu dövmeyecektin?
Bilmem. Ben dövmedim ki.
Ya bir de yalan söylüyorsun ya, yazıklar olsun sana.
İpek, yemin ederim ben dövmedim. Hatta bu çocuğu senden sonra görmedim bile. Ender'cim söylesene kardeşim, ben mi dövdüm seni?
Dövdün ya.
Oh, nasıl dövdüm ya? Doğruyu söylesene. Ben mi dövdüm seni? Lütfen doğruyu söyle.
Dün gece karanlıkta saldırdınız ya. Dövme Övünç dedim. Bak yemin ettin dedim. Anam baban ölür dedim de aman boş ver annem babamı. 3 gün kefaret orucu tutarım her şey hallolur dedin. Dövdün ya beni.
Yapma Ender. Bak yalan söylüyorsun, yapma.
Her yerimi dövdün. Elimi, kolumu, omurilik soğanımı, koltuk altımı, apışarıma bile vurdun. Dövdün beni, apışarıma vurdun.
İpek, Allah aşkına inanma buna.
Ya nasıl inanmayayım ya? Şu çocuğun suratının haline bak, ne hale getirmişsin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Tamam, bana 2 dakika ver. Ender'le bir konuşayım. Bak doğru söyleyecek, tamam mı?
2 dakika sadece. Sonra gideceksin.
Ender'cim, güzel kardeşim. Allah aşkına doğruyu söyle. Bak ben bu kıza aşık oldum. Değer veriyorum. Evlenme teklif edeceğim. Bak. Yuvamı yıkarsın. Yalvarıyorum, kulun köpeğin olayım, doğruyu söyle. Ben mi dövdüm seni?
Ve o an, işte o an yapmam gereken en doğru şeyi yaptım.
Aa! Aa! Aa yapma! Vurma, dövmedin sen beni Övünç, dövmedin! Aa! Aa! Oh! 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 Aa! Aa!
Ne olur yapma bak. Şş, bak ne olur sus, duyacak lütfen yapma.
Aa! Oh! Aa! Aa! Yalan söyledim. Aa! Aa! Saçından çekme!
Lütfen yapma ya. Ne yapıyorsun? Kendine gel Ender.
Yapmadım!
Lütfen sus.
Aa! Aa! Övünç! Övünç yalvarıyorum vurma! Övünç yalvarıyorum vurma ne olur! Ne istersen yapacağım.
Ya gözünü yağlayayım yapma bak bir şey olacak Ender.
Ah! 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 Tamam! Ah! İpek'e beni dövmediğini söyleyeceğim, tamam.
Övünç ne yapıyorsun sen ya? Ya inanmıyorum sana. Niye dövüyorsun sen bu çocuğu? Ne yapıyorsun?
İpek vallahi ben dövmüyorum.
Nasıl dövmüyorum ya? Görüyorum işte dövüyorsun çocuğu. İnanmıyorum sana ya.
Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir yaratıksın ya? Hayatımı kararttın lan!
Bağırma ya, bağırma, yeter artık, bağırma bana ya.
Yeter. Çık dışarı. Defol. Çık dışarı dedim. Tamam gel şuraya. Otur hadi. İnanmıyorum ya. Ben nasıl seni o hayvanla yalnız bıraktım ya? Çok özür dilerim. Çok canın acıdı mı ha? Çok. Çok bağırıyordun ya. Gel bakayım. İyi misin? Ender. Ne yapıyorsun? Sen beni mi kokluyorsun?
Sen sabah duş almışsın.